Evet, yeni bir vlogla daha birlikteyiz sizlerle. Bugün, bugün de Emin Bey nerelere gidiyoruz?
Merhabalar. Vallahi kamp çadırı alacağız mı? Ne yapacağız?
Şöyle, şimdi vloglara tekrar başlamaya karar verdik Emin abiyle, bir yapalım dedik. Ondan sonra
Biz de doldur boşalt gibi oldu. Bir başlıyoruz, bir bırakıyoruz.
biraz öyle. Ondan sonra dedik ki kamp videoları da çekebiliriz. Çünkü kampa ikimizin de ilgisi var. Ama şöyle, ikimizin de kamp macerası doğru dürüst yok. Ben hayatımda bir kere kamp yaptım.
Daha doğru doğrusu hiç yok.
Evet, Emin abinin hiç kamp macerası yok. Ben de hayatımda sadece bir kere yaptım çok önce. Yani dört beş yıl önce. Şimdi dedik kamp serisi yapalım, böyle farklı lokasyonlarda, güzel yerlerde kamp yapalım. Ama tabii ki hiç ekipmanımız yok. Herhangi bir kampla ilgili hiçbir şeyimiz yok. Daha önce hiç deneyimimiz olmadığı için. Şimdi dedik ki öncelikle bir kamp malzemeleri satın alalım. Decathlon'a gideceğiz. Decathlon'dan kamp malzemeleri alışverişi yapacağız. Hem de kampa ilgisi olanlar için de iki bin yirmi iki yılında kamp malzemesi fiyatlarını görmüş olursunuz ayrıca. O şekilde yola doğru çıktık şu an.
Şu an sen orada konuşurken ben bir oradan bir buradan arabalarla mücadele ediyorum. <laughs> Millet heyecanlı, sıcak başına vurmuş herhalde. Muazzam bir sıcak var çünkü.
Evet, şu an İzmit'e gelmiş bulunmaktayız. Decathlon'a çok az bir zamanımız kaldı.
Ya Fatih biliyor gibi konuşma. Nerede çok az bir vakit var? <laughs> Neredeyiz?
Yani inşallah öyledir. Belki geçmiş de olabiliriz ama <laughs> bakalım. Gidiyoruz. Navigasyonu açmadan gel- geldik. Evet, Decathlon'a geldik. Hadi bakalım. Evet, yerimizde nihayet bulabildik. Uzun uğraşlar sonucunda
Vallahi ne bekledik ya. Burada ayrı İstanbul trafiği gibi.
yer bulduk. Vallahi otoparkı biraz küçükmüş. Evet, şimdi Decathlon'a geldik.
Evet, heyecanlıyız. Fiyatları çok merak ediyorum yalnız.
Bakalım kamp ürünlerine bir bakalım. Şimdi kamp kısmını gezeceğiz. İhtiyacımız olabilecek şeyleri kendi aramızda, kendi eleğimizden geçirip ihtiyacımız varsa alacağız.
Hemen burası herhalde. Başlayalım.
Başlayalım. Bunlar şey, üstüne geçiyorsun yağmurluk. yüz lira.
He.
Fiyatı bence uygun değil mi? yüz T L böyle bir şey için uygun. Bunlar şey, mesela çanta bin T L ama bayağı geniş bir çanta.
Bunların fiyatlarına bakalım Fatih.
Kamp sandalyemiz olması gerekiyor. Ee, burada bir sürü çeşit var.
Şuradan başlıyor bak. yüz otuzdan başlıyor.
yüz otuz liraya bu var.
Bunlar çok aşağıda ama.
Bunlar aşağıda ama, ama şey, e, yani
Daha mı iyi? Şu sanki daha iyi. Orta kurtarır gibi şu.
evet, bu gayet güzel gözüküyor.
Hı?
Ama bunun, bunda şey yok.
Şu ya da şu.
Farkı bardaklık yok.
Aa, şu daha iyi.
Otursana abi, rahat mı? Rahat mı? Bir de buna geç. Hani bazı, çünkü o kol desteğinin de rahatlığı oluyor insanda.
Oo, bence bu daha iyi.
Rahat değil mi?
Şurada mesela güzel.
Ki bir de bence şu rengi daha güzel.
Hı?
Açık rengi. Daha, yani bence gayet rahat yani.
Denemek ister misin?
Basic bir kamp sandalyesi.
Bir de ona otur bakayım.
Şuna. Bence o daha iyi değil mi?
Aslında bu da fena değilmiş ya.
Hayır bu güzel de ben içecek kısmındayım.
Ama tabii evet, içecek koymak için kol desteklerine o altmış T L verilir yani.
Bence de verilir. Kaç paraymış bu?
iki yüz yetmiş T L. Yani bence fiyat performans olarak güzel.
Renkleri de var.
Ben şunu beğendim. Şunu daha çok beğendim.
Şu değil mi? Hem bir de doğa rengi.
Aynen.
Ama gerçi bu da haki renk, o da ayrı da.
Evet. O da güzel de bu ayrı bir tatlılığı var.
Ama bu da ayrı. Doğru.
Yani bence iyi kalacağımız ve uzun süre kullanacağımız için mantıklı.
Bu da çok geniş.
O da geniş ve ucu.
Bence ideali onlar.
Ve biz de daha yeni kampçı olacağımız için bu kadar hani şeye bir gerek yok.
Bu da üç yüz altmış lira. Ha, doğru.
Şimdi arkadaşlar gezeceğiz. En son alacaklarımızı en son alacağız. Bunları alacağız. İki tane bundan alacağız.
Bunu bir listemize alalım.
İki tane bundan alacağız. Ondan sonra bizim çadır bakmamız lazım.
Neye bakacağız?
Çadır.
Aa, en önemlisi.
Şu taraflara bakalım. Ha bak, çadırlar burada. Bu arada bunlar uyku tulumu. Özellikle soğuk ve yağmurlu bir kamp yapıyorsanız olmazsa olmazdır. Bu neymiş? Yastık. Az yer kaplayan yastıkmış. Buna da şu anlık gerek yok. Biz biraz daha böyle Survivor kamp yapmayı düşünüyoruz, değil mi?
Biz koy yastığı yat. O kadar. O kadar. Yapıyorsan adam gibi yap.
<laughs> Ne o yastık falan öyle.
<laughs> Ya.
Polar battaniye.
Evet.
Bak bu uyku tulumu. Bu kaliteli uyku tulumu. Bak bunlar mesela.
Ha, belli, fiyattan belli. sekiz yüz doksan beş. Bu sekiz yüz yirmi başka bir şey herhalde.
Aynen. Bu sekiz yüz yirmi lira.
Sıkma iplikleriyle falan filan.
Tabii.
Güzel.
Bunlar mat mı? Mat oluyor sanırım.
Bunlar ne Fatih?
Mat.
Mat, he, serzen.
Bu mat seriyorsun. Aynen.
Ama bu da lazım bence Fatih.
Mat kesinlikle lazım.
Bundan alalım.
Çadırın altına mat koyuyorsun.
Bunu da alalım. Evet evet, bundan alalım.
Mat lazım.
Bakalım mı çadırlara?
Heh, çadır. Çadır bakalım şimdi. Bize Emin abi en az üç kişilik lazım diye düşünüyorum.
Evet evet.
Bunlar ne kazık. Bunlar çadırdan çıkmıyor mu ki acaba? Bizim alacağımız çadırdan çıkıyordur herhalde, değil mi?
Bence çıkıyordur da bunlar.
Soralım mı? Birisine soralım.
Olur. Bu neymiş?
Bunlar ne? Emin abi şuna baksana, duş kabini bile yapmışlar.
Aa Fatih bak şey diyordun ya.
Kamp komodini.
Ha.
Çok gerek var mı komodine?
Yok. <laughs> Yok.
<laughs> Yok. Yok. Abi bir de şöyle bir şey var.
Çadırlara bakalım. Hı.
Kampla ilgili hiçbir şey bilmememizin verdiği bir şey olsa gerek. Bir sürü aksesuar var ve çoğunun ne amaçla alındığına dair hiçbir fikrim yok. Şu an kampçılar izliyorsa bunlar niye kamp yapıyor falan diyebilir yani. Ama olsun.
Ama onlar, onlar da bir dönem bilmiyorlardı, öğrendiler.
Herkes sıfırdan başlıyor. O kadar. O kadar. Aynen öyle.
Biz ördek değiliz öyle doğduk gir suya. Öyle bir şey yok.
O kadar. Aynen öyle. Şimdi
Fatih nasıl çadır?
şimdi şöyle. Bak burada bir sürü hani ebatlarda çadırlar var. Fiyatlarını falan görüyorsunuz. Şimdi bize göre çadır. Biz en az iki üç kişilik bir çadır almamız lazım.
Kaç kişilikmiş bu? İki kişilik.
Bu sanırım iki kişilik.
Olmaz.
iki yüz ona yüz yirmi diyor. Bize en az iki yüz ona iki yüz on bir çadır lazım.
Bize kesmez.
Bu olmaz. Biz üç kişilik çadıra bakacağız.
Benim boy zaten, senin boyla benim boy bir doksana yakın.
Evet, bu olmaz.
Bak iki üç kişilik çadır fiyatları burada yazıyor. Mesela bak e, biz seninle internetten şuna bakmıştık, başlangıç seviyesi.
Ha, nerede?
Şu.
Ha.
sekiz yüz elli T L fiyatı var. iki yüz ona yüz doksan beş ölçüleri var.
Onu yapalım. Bence güzel.
Onun haricinde bu ne? üç kişi diyor. yüz seksene iki yüz on. Ama yani bunun mantığını anlamadım. Şu şey.
Bu on dakikada kuruluyormuş. Bu beş dakikada kuruluyormuş.
He. Bunlar şey anında kurulum. Açtığın gibi bir anda böyle çadır oluyor anladığım kadarıyla.
Ha, yo iki dakika, o daha fazla. iki dakikada bak.
Öyle mi? Ha.
Bak şimdi bu beş dakikada.
Biz direklerini takacağız aynı şu şekilde. Bizim alacağımız bu o zaman bak şu sekiz yüz elli T L olan. Bizim için bence başlangıç seviyesi ve gayet güzel üç kişilik bir çadır. Şunu alacağız. Şu. Bu ürünü alacağız. Bu bizim işimizi görür değil mi Emin abi?
Bunun parça, parçaları burada bak.
Hepsi içinde. Aynen. Tabii burada böyle çok daha soralım mı bunu?
Bence, bence bu güzel. Hı? Neyi?
Başlangıç seviyesi. Bir çalışana soralım istersen.
Evet, soralım.
Bilgi alalım.
Bu e, başlangıç seviyesi için bizi kurtarır mı?
Ee, kaç kişi kalacaksınız acaba?
İki kişi.
İki kişi.
Ama bu üç kişilik.
Aha evet ya e, kurtarır kurtarır yani başlangıç seviyesi.
Bizi rahat kurtarır herhalde. Bütün malzemeler içinde mi oluyor?
Evet, bütün poli vesaire.
Yani ha, tamam.
Aha. Çak e, şey çekici yok içerisinde ama e,
Hayır hayır hayır.
O
şey kazıkları falan
Kazıklar
kazıklar falan var değil mi?
hepsi içerisinde.
falan tamam. Ha şundan dedik. Şurada parçalarını gördük de.
Ha yok, onlar ekstra olarak.
Ekstra değil mi?
Aha evet.
Peki başlangıç seviyesi için almamızı tavsiye ettiğiniz ekstra bir şey var mı?
Kaybolursa falan diye. Özellikle bu olsun diye var mı?
Bu mutlaka kampta olmalı.
Açıkçası e, bunu alırsanız, yani bunu almanızı daha çok tavsiye ederim çünkü içerisinde bir e, siyah bir katmanı var. Bu birazcık daha sizi rahat ettiriyor çünkü hazır yaz ayındayız. Üstünüze güneş geldiğinde bu birazcık daha güneş emilimini ve yani
Sıcağı almıyor.
Bunun fiyatı ne kadar?
bunun fiyatı ne kadar?
bin altı yüz T L mi?
bin dört yüz elli.
bin dört yüz elli.
Bu da mı üç kişilik?
Aha evet, bu da üç kişilik. Bir de bunun X-Large'ları var. Önü şey, e, gölgelikli.
Gölgelikle yani ekstra şey.
Aha. Aha evet, ekstradan bir önünde de şey var.
O çok böyle olmazsa olmaz bir şey değil sanırım değil mi?
Yok yok, bu mesela başlangıç olur ama daha sonrasından hani uzun süreli kullanırız vesaire, hani çok e, yapmak istiyoruz derseniz benim tavsiyem Fresh and Black'tir.
Yani o mu bu mu dediğimizde bunu
Ben kesinlikle bunu öneririm yani size.
Fresh and Black'te bu oluyor.
hem sıcaklık için.
Peki şu ne oluyor? Şu, şunun farkı ne?
Kesinlikle.
Kim?
Şu Fresh, Ultra Fresh bu.
O e,
Arada elli T L fark var.
o Fresh and Black değil, sadece Fresh sanırım. Ben onu kullandığım için biliyorum, bugün ilk iş günüm.
Hmm. He, hayır, hayırlı olsun bu arada.
Aha. Teşekkür ederim.
Ama siz bunu tavsiye ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ha, ben onu kullandım.
Tamam.
Hani normal çadır
Burada şey farkı var. Ölçü farkı. iki yüz ona iki yüz on, bu iki yüz ona yüz doksan yedi. Bir de bu boyu bir tık daha yüksekliği daha geniş.
sanırım bu e, kenarları daha fazla açık olduğu için.
Ha, evet, kenarları daha açık.
Hı hı, onu kontrol edeyim ben hemen.
He evet.
Bunda dediğiniz gibi ekstra bir katman daha var. Onun sayesinde gece bunaltmıyor sizi.
Hı hı, evet, evet, evet. Yok. E, gündüz güneşte e, içeriye daha az sıcak alıyor.
Ha, daha pardon. Gündüz daha az sıcak oluyor. Tamam. Teşekkür ederiz.
Bu arada YouTube'da kullanacağız bunu. Sesiniz, görüntünüz çıktı.
Sıkıntı yok diye düşünüyorum.
<laughs> Tamam. Teşekkür
<laughs>
Teşekkür ederiz.
ederiz.
Rica ettim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin. Yani bu giriş seviyesi. E, beyefendi de bunu tavsiye etti, bu modeli.
Bir de dedik şu, şu olabilir dedi.
Evet o da o işte o şu kas şuradaki bu.
Hı hı.
İlk etapta bu bizi kurtarır gibime geliyor. Neden diye soracaksın. Benim ilk kamp maceram yaptığım çadırda da bir koruma yoktu tabii ki. Koruma olsa çok daha konforlu olursun ama zaten <laughs> biz ya işte bu ya.
Ya evden battaniye atarız.
İşte gerçek bir survival kamp bu. Bence bu bizi kurtarır gibime geliyor.
Tamam. Aldık mı fazlasını alalım. Bunu aldım ben bile hatta. Doğru yerden mi aldık?
Bunu şu an aldık. Doğru yerden aldık, evet.
Dur bakayım, yine bir garantici yönüm girdi devreye.
Evet.
Bu nerede yazıyor bunun?
Bu evet şu sekiz yüz elli T L.
Bunun şeyi altı yüz ellilikle karışmasın sonra.
Hayır hayır. üç kişi bak, üç tane insancık olmalı. üç tane insancık var burada. Bu bizimki.
Aa, üç bak. üç E.
Bir de şey e, almamız lazım. Hani bunun yanında olmazsa olmaz almamız gerekenler ne var?
Hı, ne? Şu işte mat kullanacağız ya dibine.
Mat alacağız.
Mat alacağız.
Bu arada
Bir de ışık demiştin sen sanki.
evet ışık da alacağız. Burada bu arada bir sürü böyle farklı çeşitlerde, farklı fiyat aralıklarında çadırlar da var. İşte iki kişilik.
Fatih'cim bunlar buna uyar mı?
Bu arada o bin dört yüz elli dediği bu işte.
Oo, bu da çadırmış.
Bak bunda şey var. Ekstra siyah şey var. Katman var. Bu bizimki de bu büyüklükte.
Ha bizimki de bu o zaman.
Bak bunun
yüz doksan beşe iki yüz on. Bizimkisi kaç?
yüz doksan beşe iki yüz on, bizimki de yüz doksan beşe iki yüz on.
yüz doksan beşe iki. Aa, aa abi süper.
Aynı ölçüde içine mat alacağız. Üstüne de
Abi bak buradan matı hesaplayalım. üç tane alacağız.
daha geniş matlar varsa ondan alacağız.
Aa, ya da iki tane öyle alacağız.
Fresh and Black'lerin hani ha evet bu oluyor.
Bu oluyor.
Ee, sizin baktığınız bu giriş seviyesi dediğimizde bu oluyor. Bunun
Bizimki ama üç kişilik. Bu, bu
Bu boyut ama
Hı hı,
şekilde değil mi?
değil mi?
evet evet boyut olarak aynı fakat e, sadece mesela bunun ekstra tentesi var. E, bu üç katmandan oluşuyor.
He.
Sıcağı geçirmiyor.
Ya normal bir çadırda güneşin altında durduğunuzda
Fa- Fatih diyor ki azıcık Survivor olsun, ondan onu alalım dedi.
<laughs> Hayatta kalmadı.
Ben de tamam dedim. En kötü dedim battaniye atarız üstüne. <laughs> Öyle bağlarız.
Peki çadırın dışında mutlaka almanız gerekiyor dediğiniz bir şey var mı? İşte hiç hiçbir şeyimiz yok.
yani eksikleriniz e,
Eksiklerimiz hiç.
<laughs>
<laughs> Çadır var sadece.
Her şey, her şey daha doğrusu evet.
<laughs> O da şimdi oldu. Mat alalım mı banko?
mat kesin.
Mat nasıl bir şey almamız lazım altına?
Ya şimdi ne kadar konfor öyle, eğer birazcık Survivor gibi olsun isterseniz normal köpük bantlar, matlar olabilir. Ama onun haricinde size tavsiye edebileceğim yine benim kendi kullandığım, yaptığım şekilde ben yatak tercih ediyorum.
Hı hı. Kullandığınız. Hı?
Mesela yatak.
Ha, şişme yatak diyorsunuz değil mi?
Aha evet. Şiş.
Bunların içine sığar mı onlar?
Aha evet evet ölçülerine göre e, e, pompalar var mesela.
Peki taşıması, şişirmesi nasıl oluyor? Kolay mı?
E, nerede? Şu ayak pompaları. Hem fiyat performans olarak da çok rahat.
İşimizi görür diyorsunuz.
Aynen öyle.
Yani şu daha iyi diyorsa Fatih almışken.
Ha.
Ha.
Bizim için uygun olan
Mesela aha evet evet fiyat performans olarak yine
Şunlar olur mu mesela?
şu bizim işimizi görür gibi sanki değil mi?
Biz
Bu sığar mı onun içine?
ee, bir bakayım ölçüsüne hemen.
Sanki sığar gibi duruyor. Çünkü bundan iki tane yan yana koymamız lazım.
arada açılacak falan böyle büyük koy.
Şu bizim işimizi büyük ihtimal bu görecek.
Ha. Bence de en güzel.
Air, Air Basic. Hatta ölçüleri yazıyor orada. dört yüz otuz olan bu.
Hani nerede gördün?
Şu. Bak şu. Fiyatı da önde yazıyor diyor. Bizimki bu.
yüz doksana yüz yirmi diyor Fatih.
yüz doksana yüz yirmi
Sizinkisi
yüz doksana yüz yirmi diyor. Bizimkisi iki yüz ona
yüz.
çok rahat sığar gibi duruyor sanki.
Aha tabii.
iki, iki yüz ona yüz doksan beş.
yüz doksanı boyu.
He pardon, ben şu sanıyorum ya. Şu.
Yok, o tek kişilik zaten.
Ha.
yüz doksana yetmiş olması lazım.
Peki bununla onun farkını aynı fiyat, o biraz daha geniş duruyor.
Ya e, bunun deri olarak mesela üstündeki derisi vesaire birazcık daha e, onunki rahat. Bu birazcık daha fiyat performansı.
Bir de şöyle aynı fiyat ama o daha geniş gibi duruyor.
Bu buna sığar mı?
Bu üç kişiliğe olur değil mi?
Hı hı, olur olur.
Bu ona sığar değil mi?
Sığar.
Fatih ne dersin?
Bence mantıklı.
Mavi, hani beyaz çok kirlenir.
Peki bunu alsak da yine de mat almamız gerekiyor mu altına?
Yo, bunu aldığınızda
Gerek.
Mata gerek yok.
gerek yok.
Bunu
Çünkü hem alttan soğuk almayacaksınız. Aynı zamanda hani e, şişirme aldınız o
Şişirme kolay değil mi?
şunla şeyle pompa alacağız.
zaman ayak pompasıyla rahat.
Hayır, onunla diyorum.
Hı hı, onunla kolay.
Zaten yeri falan vardır.
Hı hı, var.
Şuradan.
Bu e, zaten iki kişilik diyor. Aynen.
Şimdi ölçülerini de tekrardan bir konu.
yüz doksan bir, bir otuz yedi. yüz doksan bir değil mi bizim çadırımızın ölçüsü?
Bizimkisi
bir doksan.
bir doksan mı? bir doksan
bir doksana.
yüz doksan beş, iki yüz on.
beş. Bu da bir doksan bir. Ha, sığıyor.
Aha. Kenarında da bir yeriniz kalır. Eşyalarınızı vesaire gece
Tabii canım, o da lazım.
Aynen.
oraya koyarsınız.
Bu da tamam.
Bu ve pompayı da aldıktan sonra başka mutlaka alın diyeceğiniz bir şey ne var?
Işık alalım Fatih.
Işık, evet, kamp ışığı.
Işık aslında hani el feneri yetiyor. Ee, biz çok fazla şey yapmıyorduk.
Öyle mi?
Işık tercih etmiyorduk. Ama hani genellikle ateş yakıyorduk.
Bunu mu tercih ediyorsunuz?
Yani fiyat performans için yine en güzel.
İlk etapta iyi diyorsunuz.
Hı hı, aynen öyle. En rahat edebileceğiniz şeylerden.
E bunu da alacağız o zaman.
Peki ışık olarak kafa ışığı mı alalım yoksa ortak ışıklardan mı?
Bu kaç para bak Fatih, yüz otuz beş lira ayak pompası.
Ha, bu da evet yüz otuz beş lira. Bundan alacağız.
Fena değil fiyat. Bunun fiyatı kaç para? dört yüz otuz.
Bu dört yüz otuz.
Bu dört yüz otuz.
Aynen.
Tamam. Bu da güzel. İki kişilik.
Aynen.
Hem o şeye de sığar. Üç kişilik çadıra da rahat sığar.
Sığar. Sığar.
Onun haricinde ışık ne tavsiye edersiniz?
Kafa bantları rahat oluyor, kullanışlı oluyor. Yani çok rahat bir şekilde
Aa evet, fiyatı da gayet uygun. altmış T L.
Ha, onları kafamıza takmamız yeterli.
tek Hı hı, tabii.
Şu iş görür mü sizce? Tek ışıklı olan.
Şöyle göstereyim, zaten çalışıyor.
Oo, gayet güzel aydınlatıyormuş.
Hani baktığında.
Fatih iki tane de ondan alalım.
Sizce bundan iki tane almak mı mantıklı yoksa şunlardan mı almak mantıklı?
Ya da her ikisini almak mı mantıklı?
Evet, ya da
Ya şöyle söyleyeyim, çadır içerisinde eğer çok fazla duraca- duracaksanız, mesela çadır içerisinde çok fazla duracaksanız bunu asıyorsunuz yukarıya çok.
işimizi çadırda asma yeri var mı? Bunu alsak.
Aha şey e, iç tarafında şeyleri oluyor.
Heh, tamam.
Çadır içerisinde çok fazla duruyorsanız yine bu şekilde asıyorsunuz. Kitabınızı okuyabilirsiniz eğer dışarıda bunu aldıysanız vesaire.
Anladım. Bence bir tane bundan alalım. İki tane de kafa bandı alalım diyorum.
Şundan tamam. Bundan bir tane alalım.
Şu iki kafa bandını aldık. Fiyatı da altmış T L.
He?
Uygun. Bir de bir tane de lamba aldık. Bunda isterseniz kuma koyabilirsiniz eğer plajda yapacaksınız. İsterseniz de beyefendinin dediği gibi çadırın içinde yukarı asabiliyormuşuz şu aparat sayesinde. Onun içinde de ışık imkanı oluyor.
Hı hı. Bunu da aldık.
Tuttum.
Şu an pompa aldık, çadır aldık.
Fatih çok ağır şeyler tuttun ya. Çok ağır.
Tüm ağır şeyleri şu an Emin abi, <laughs> Emin abiye ver.
Bana da hafif. Ben de çok hafif.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İşte fedakarlık böyle bir şey.
Aa, süpersin. Tamam bu.
Evet, o, şu an bu da tamam.
Fener için de o geçerli zaten.
Şu an ışık ihtiyacımız da tamam.
Tamam.
Çadır ihtiyacımız tamam.
Başka dışarıya şey koyacağız mı masa?
<laughs> Dışarıya masa kuralım biraz şey gibi oldu bu ama. <laughs> Kuralım mı bir masa falan.
Bak küçük de var.
Yani açıkçası
Böyle değil de hani böyle
şunlar da çok büyük gibi. Şu küçük şey bile işimizi görebilir bence.
hani bir şeyler atıştırmak için. Ha atıştırmak dedik de benim benim karnım acıktı. Şimdi geldi aklıma.
Valla benim de karnım acıktı.
Neyse şunu bitirelim çabuk.
Buradan çıktıktan sonra alışverişimizi yaparız. Bu arada mata gerek yokmuş şey aldığımız için.
Bence alışverişe çıktıktan sonra yemek yeriz.
İşte tam te aynen doğru. Evet.
Evet. Bunlar tamam.
İlk defa kamp şeyi olunca biraz heyecanlıyım ben de.
Sandalye almadık.
Sandalye almadık. En önemli şeyi almadık. Sandalye olarak da şunlardan alıyorum iki tane.
Bence mantıklı.
Şu şekilde. Şu rengi bizim hoşumuza gitti. Bu ikisi aynı. Şu iki yüz on lira ama yani kol desteği ve içecek koyma alanı yok. altmış T L için bence şunu almak daha mantıklı.
Bence de.
İki tane de bundan alalım. Biraz böyle zor olacak. Biz niye araba almadık ki ya?
Fatih hala araba alabiliriz.
Hala araba almamak için direnmemizi anlayamıyorum. Evet.
Bekler misin ben araba alayım?
Evet. Sen araba al da gel abi.
Bırak.
Evet Emin abi.
Araba gibiyim zaten. Hayır başka bir şey kalmadıysa gidelim.
Emin abi şu an araba. Başka bir şey sanırım kalmadı. Yani şurada bak ocaklar var. Ocak falan almamıza gerek var mı ki acaba?
Aa ocak için şey dedin ya böyle.
Pürümüzler var. Şunları ilk etapta ihtiyacımız olmaz diye düşünüyoruz. Çünkü biz uzun süre kamp yapmayacağımız için. Bence bir tane ocak almak mantıklı gibi.
Hangi ocak?
Ocak alalım mı ya da ısıtma ocağı? Isıtma ocağı alalım mı?
Hangisi o?
Bak şurada ocaklar var. Onu da bence bir beyefendiye bir soralım.
Ben şuradan araba alıyorum.
Buradan evet araba almamız lazım. Evet. Arabamızı da aldık. Artık Emin abi kurtulacak eşyalarından. Sandalyeleri koyabilir miyiz oraya?
Tabii ben şimdi hepsini ayarlayacağım.
Evet, bence ilk kampçılık için gayet güzel bir alışveriş oluyor gibi. Başka ne alabiliriz?
Şimdi Fatih, biz orada kaldığımızda akşam çay içebiliriz.
İşte ocak olduktan sonra her şey kolay olur. Hani çayımızı da yaparız, poşet çay falan.
Şu mu ocak dediğin?
Evet ama hangi ocak alacağız? Bu mesela çok büyük. Şunlar falan işimizi görür mü ki acaba?
Bunlar neymiş ki?
Şu iki yüz beş lira. Bence şu mantıklı.
Bundan bir tane mi alalım?
Yani bu iş görür gibi. Bir tane yeterli. Yeterli.
Şu iş görür mü?
Emin Bey de çalışıyor gördüğünüz gibi.
Bir gün için çayımızı mayımızı.
Üstüne şey koyabiliyor muyuz onun? Tava falan koyabiliyor muyuz üstüne?
Aha.
Yakmak için falan nasıl yakılıyor?
Klasik değil mi?
Aha, normal tüp gibi.
Ha şey kolay. Tüp gibi. Tamam bu okey bence.
Onun için de ısıtacağız o şekilde.
Tabii tabii. Ya o hazır yemeklerden vesaire de
Aynen.
Evet. O ürün.
alabilirsiniz. Tren çok güzel oluyor.
Öyle yapıp burada ısıtmak için sadece
Onlar zaten ısıtmadan bile şey yap.
gidebiliyor.
Yani, aha, aynen öyle.
Isıtmadan bile güzel gidiyor. Evet.
Biz de heyecanlıyız. İlk kez deneyeceğiz.
Bak bunlar ekstra satılıyor. Mesela bu bundan şeyden daha büyük. Bizde şundan var. Bu herhalde daha fazla gidiyor.
Bu işte bak bu seksen lira. Bu yüz on lira.
Onu alıyorsun. Gerek yok değil mi şu an onlara?
Şu an bence yok. Bu bize yeter.
Bu bizim işimizi götürür.
Tabii. Ya bir gün kalacağımız için.
İki saat, iki saat ne pişireceğiz? <laughs> Sorar.
Biz zaten şey yaparız. O büyük ihtimal o hafif ılıtsın yeter diye bakarız.
Tabii tabii onlar, o hazır yemekler, beyefendinin söylediği şeyler zaten öyle. Hafif böyle ılıtsa sana yetiyor yani. Mesela burada büyük boy termoslar var. bir litre termos. Fiyatı da iki yüz elli beş lira. Üstü de bardak zaten.
Fatih'im bence artık hesap ödemeye geçelim. Sonra da açız ya, yemeğe gidelim.
İlk kamp deneyiminden sonra eksiklerimizi de fark edeceğiz. Eğer bariz gözümüze batan bir eksik varsa.
Başka bir şey var mı Fatih?
Şu an bence yok gibi. Bir de Emin abi tam şimdi izleyicilere de onu diyordum. İlk kamp deneyiminden sonra hani şunları keşke alsaymışız veya hani alsaymışız daha iyi olur diyeceğimiz şeyler de mutlaka olur.
Ama hesap ödedikten sonra bence bunlar bize beş yıl yeter de diyebiliriz.
Bence de. <laughs> Biz bir evet ödeme kısmına geçelim.
Bizi bekliyorlar bak, bomboş. Bu arada bizle ilgilenen Decathlon personeline teşekkür ediyoruz.
Evet, beyefendi de kampçı çıktı bu arada.
Evet.
Bizle ilgilenen beyefendi <laughs> işinin ilk günüymüş ve kampçı çıktı.
Bir de işinin ilk günüymüş. Ona rağmen harika. Bizim de ilk çadır maceramız.
Bu arada Emin abi şurada kürek sporları yazıyor ya. Bir ara oraya da bir ara uğramamız gerekiyor.
O da olur.
Bu arada YouTube'a yükleyeceğiz. Sizin yüzünüzde çıktı ama.
Yapacak bir şey yok. Umarım ünlü olursunuz.
<laughs> Tamam mı?
<laughs>
Para bile arttırdık.
O da bizim fişimiz mi? Evet, bu da sizin. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Evet Emin abi alışverişimizi bitirdik. N- nasıl geçti? Bence fena değildi.
Fatih'im bence şu an bir ara verip doğru yemeğe gidelim.
Alışverişimizi bitirdik. Şimdi arabamıza eşyalarımızı bırakıp yemek yemeye doğru gidiyoruz. Emin abi videoyu burada kapatalım istersen.
Bugün çok güzel bir gün oldu. Hayatımızdaki ilk deneyim için ön hazırlık yaptık.
Bir adım atmış olduk.
Bir adım attık. Allah'tan Decathlon'da ilk iş günü olan personel ama çadırda çadırda cevher çıkan bir kampçı çıktı.
Kampçı çıktı. <laughs>
Sağ olsun. Bize yardımcı oldu. O yüzden her şeyimizi keyifle aldık ve burada bitiriyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle Fatih için beraber. Hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın.
Hoşçakalın. İnşallah umarım çekiyordur.